Kesirlerde çarpma işlemi. Tam sayılı kesirler çarpılırken bu kesirler bileşik kesre çevrilir. Pay, pay ile çarpılır, çarpım paya yazılır. Payda, payda ile çarpılır, çarpım paydaya yazılır. Şimdi örnek bir, aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız dedik. üç bölü dört çarpı beş bölü altı. Pay, payla çarpılır. üç kere beş, on beş. Payda, paydayla çarpılır. dört kere altı, yirmi dört. Tam sayılı kesir. İkinci örneğimiz. iki tam iki bölü yedi. Bileşik kesre çevirdik. yedi kere iki on dört. iki daha on altı bölü yedi. bir tam üç bölü beş. beş kere bir beş. üç daha sekiz bölü beş. on altı bölü yedi çarpı sekiz bölü beş. on altı ile sekizi çarpıyoruz. sekiz kere altı kırk sekiz. sekiz kere bir sekiz. dört daha on iki. yüz yirmi sekiz. yedi kere beş otuz beş. dört çarpı üç bölü beş. dördün paydasında gizli payda vardır. Onun için dört bölü bir şeklinde yazıyorum. dört ile üçü çarptım on iki. bir ile beşi çarptım beş. Paylar çarpımı paya. Paydalar çarpımı paydaya yazılır. Şimdi burada bizim yapmamızı istiyor. Öyleyse ne yapacağız biz? Önce altı bölü bir şeklinde yazacağım bunu. Çarpı sekiz bölü on iki. O da eşittir. altı ile sekizi çarparsam kırk sekiz. bir ile on ikiyi çarparsam on iki. kırk sekiz on ikiye tam bölünür. kırk sekizin içinde on iki, dört tam var. on beş çarpı beş bölü on altıda on beş bölü bir çarpı beş bölü on altı. on beş ile beşi çarparsam yetmiş beş. bir ile on altıyı çarparsam on altı. yirmi dört çarpı dört bölü beş de yirmi dört bölü bir çarpı dört bölü beş şeklinde yazıyorum. yirmi dört ile dördü çarparsam doksan altı, bir ile beşi çarparsam beş yapar. otuz iki çarpı iki bölü üç de otuz iki bölü bir çarpı iki bölü üç. otuz iki ile ikiyi çarparsak altmış dört, bir ile üçü çarparsak üç. kırk sekiz çarpı yedi bölü on iki de kırk sekiz bölü bir çarpı yedi bölü on iki. kırk sekiz ile yediyi çarparsak yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi kere dört yirmi sekiz, beş daha otuz üç. bir ile on ikiyi çarparsam on iki.
dört tam üç bölü beş çarpı iki. Bunu da beş kere dört yirmi, yirmi üç bölü beş şeklinde yazarız. O da yirmi üç ile ikiyi çarp, paydası birdir bunun. yirmi üç ile ikiyi çarparsa kırk altı bölü beş olur. Buna benzer bir soru daha yapalım. iki tam dört bölü beş çarpı altı olsun. beş kere iki on, on dört bölü beş çarpı altı bölü bir. on dört ile altıyı çarparsak altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı seksen dört, beş kere bir beş yapar. beşi de yazdık, seksen dört bölü beş. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. altı tam bir bölü iki çarpı üç. iki altı on iki, bir daha on üç bölü iki çarpı üç bölü bir. on üç ile üçü çarptık otuz dokuz bölü iki ile biri çarptık iki. altı tam sekiz bölü üç çarpı üç. üç kere altı on sekiz. sekiz daha yirmi altı bölü üç çarpı üç bölü bir. yirmi altı ile üçü çarparsak yetmiş sekiz bölü üç olur. Normalde bu çarpmada şöyle de yapabilirdik. üçe bölersek bunun ne olur? yirmi altı olur. üç, e, üç kere iki altı, on sekizde üç, altı defa var yirmi altı. Şöyle de sadeleştirebiliriz bunları. yirmi altı bölü bir diye kalır. O da eşittir yirmi altı olur. beş bölü on altı çarpı dört bölü bir eşittir yirmi bölü on altı. beş kere iki on, on dört bölü beş çarpı üç bölü bir, o da eşittir kırk iki bölü beş. iki kere dört sekiz, yedi daha on beş bölü iki çarpı iki bölü bir eşittir otuz bölü iki. otuzu ikiye bölersek o da on beş tam yapar. üç tam iki bölü üç çarpı beş de üç kere üç dokuz, on bir bölü üç çarpı beş bölü bir eşittir elli beş bölü üç.
beş kere iki on, on üç bölü beş çarpı dört bölü altı. dört çarpı on üç elli iki yapar. beş altı otuz yapar. beş ile altıyı çarparsa. yedi kere iki on dört, beş daha on dokuz bölü yedi çarpı üç bölü dört. üç kere on dokuz elli yedi bölü yirmi sekiz. beş bölü altı çarpı yedi kere iki on dört, on sekiz bölü yedi. beş ile on sekizi çarparsam doksan, altı ile yediyi çarparsam kırk iki. Çarpma işlemini yaparken önce bakıyoruz. Bir, tam sayılı kesir varsa tam sayılı kesri bileşik kesire çeviriyoruz. İki, e, paylar çarpımını, çarpımını paya yazıyoruz. Paydalar çarpımını paydaya yazıyoruz. Eğer bir doğal sayı ile bir kesir veya bir kesirle doğal sayı ise çarpma işleminde doğal sayının altına bir yazarak çarpma işlemini yapıyoruz. üç bölü dört, altı kere dört yirmi dört, beş daha yirmi dokuz bölü altı eşittir. Paydayı çarparsak dört kere altı yirmi dört. Payları çarparsak üç ile yirmi dokuzu çarpacağım. üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. üç kere iki altı, sekiz, seksen yedi bölü yirmi dört. İki tane tam sayılı kesir bileşik kesire çeviriyorum. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç. beş kere üç on beş, dört daha on dokuz bölü beş. Paydayı çarparsam üç kere beş on beş. Payları çarparsam yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı, yedi kere bir yedi, altı daha on üç, yüz otuz üç bölü on beş. iki tam dört bölü beş çarpı beş tam bir bölü üç, beş iki on, on dört bölü beş. beş, e, üç kere beş on beş, bir daha on altı bölü üç eşittir. beş ile üçü çarptık on beş. on altı ile on dördü çarpacağız. Şöyle çarpıyorum. E, altmış dört burası, on altı, dört, iki, iki yüz yirmi dört bölü on beş olur. Çarpma işleminde tahmin var. Bunu biraz sonra anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.